Belém bölgesinde en uğrak noktalardan biri olan koskocaman bir anıtın önünde.
Çok güzel manzarası. O köşe değil de bu köşe daha güzel.
Biz seyir terası olarak burayı tercih ettik. Neden?
Arkadaşlar şimdi LX Factory'nin içerisine geldik. Burası da Lizbon'da gidin denilen ünlü yerlerden bir tanesi.
Bu katedral Lizbon şehrinin en eski katedrali. Fotoğraf için de çok güzel bir alan burası. Tramvay geçerken katedralle beraber müthiş bir görüntü.
Portekiz'e özgü olan Fado müziğini izlemeye geldik. Evet, Porto şarabı ikramı vardı. Evet, girişte veriyor.
Evet.
Hola, herkese merhaba. Ben Büşra, kanalıma hoş geldiniz. Lizbon gezimizin ikinci gününün ikinci bölüm videosuna başlıyoruz. Haydi videomuza başlayalım.
Belém bölgesinde en uğrak noktalardan biri olan koskocaman bir anıtın önündeyiz. Bu anıt da bizi şaşırtmadı. Portekiz'in deniz keşiflerine anısına tam 500. yılında bu anıt yapılmış. Anıtın çevresinde hem kraliyetten hem denizcilerden hem de ünlü kaşiflerden heykeller göreceksiniz, motifler göreceksiniz. Aslında burayı yapan mimar da deniz keşiflerinin ne kadar önemli, kraliyet nezdinde ne kadar değerli olduğunu gösteren bu anıtı yapmış. Anıt yelken şeklinde ve okyanusa doğru, yani Taha Nehri ile Atlas Okyanusu'nun olduğu birleşme noktasına bakıyor. Çok gösterişli, büyük, 500. yıla özel 1960 yılında yapılmış. Keşifler 1460 yılında başlamış. Böyle bir hatırası da burada var. İnsanlar da geliyor, ziyaret ediyor. Güzel, etkileyici, yolunuzun üstünde gelebilirsiniz. Anıt aynı zamanda çok meşhur Lizbon Köprüsü, 25 Nisan Köprüsü'ne de bakıyor. O yüzden bulunduğu alan çok güzel bir manzara da sunuyor.
Arkadaşlar şimdi LX Factory'nin içerisine geldik. Burası da Lizbon'da gidin denilen ünlü yerlerden bir tanesi. Denildiği kadar da varmış. Biz girer girmez burayı çok sevdik. Hem Lizbon'un ünlü 25 Nisan Köprüsü'nün ayaklarının altında hem de gerçekten çok güzel bir ortama, auraya sahip. Seveceğinizi düşündüğüm yerlerden bir tanesi.
Burasından kısaca bahsetmek istiyorum. Burası eskiden fabrikalar bölgesiymiş. Tekstil fabrikaları, matbaalar vesaireler de varmış ama çoğunlukla tekstil fabrikaları varmış. Ve bu atık terk edilmiş alan dönüşüme girerek sanatsal bir şekilde değerlendirmeye alınmış. Şu anda burada sanat galerileri, restoranlar, kitapçılar, küçük butikler ve çok güzel bir şekilde süslenmiş. Duvarlarında sanatsal eserleri de görebileceğiniz çok tatlı, çok güzel bir yer. Fabrika tamamen bozulmamış, yıkık dökük bir şekilde duruyor. O yüzden de çok beni etkiledi. Çok güzel bir şekilde değerlendirmişler. Tamamen yıkılıp yapılıp yeni bir yere dönüştürülseydi bence bu kadar etkili olmazdı. Gerçekten atmosfer çok güzel. Hem eski yıkık dökük fabrikayı görüyorsunuz, hem sanat eserlerini görebiliyorsunuz, hem de oturup burada bir şeyler yiyip içebiliyorsunuz. Mutlaka uğrayın diyorum. Her pazar günü burada bit pazarları olmaya devam ediyormuş. Pazar gününe denk gelirseniz burada bir bit pazarı bulabilirsiniz. Bunu da not geçmek istiyorum. O zaman hadi şimdi birazcık yürüyelim, birlikte keşfedelim. Ben çok beğendim.
Yani detaylar müthiş.
Kitapçı var. Biz burayı çok beğendik ama şu anda karnımız tok. Yediğimiz tatlılar, natalar bizi çok fena tıkadı.
<laughs> Evet.
Aslında biz planlamıştık ki buraya gelip burada yemeği de yiyelim. Çünkü çok güzel bir ortamı var. Ama tok olduğumuz için burada oturmama kararı aldık. Birazdan şehir merkezine geri döneceğiz. Ama burası çok güzelmiş. Çok güzel butikler var. Çok güzel restoranlar var. Ortamı çok güzel. Gün batımında gelseniz, yani tam bizim geldiğimiz saatlerde gelseniz, bu saat güzelmiş gün batımı.
Ama dediğin gibi en ideali sanki bu saat ya. Şu an çok güzel, çok tatlı.
Evet, gün batımı güzel. Çok güzel manzarası. O köşe değil de bu köşe daha güzel. Müzisyen güzel yer kapatmış.
Tabii herkes video ve fotoğraf çekiyor.
Evet, fotoğrafa engel olmayalım. Çok güzel görünüyor ama.
Ormai metà portoghese, metà perché Sara è portoghese.
Lizbon'la ilgili hazır sakinlik bulmuşken bilgi vermek istiyorum. Lizbon Biz gelmeden önce ben videolardan, internetten gördüğüm kadarıyla İstanbul'a çok benzerliğiyle hep bahsediliyordu. Bu benim ilgimi biraz çekmişti açıkçası, neden benzettikleriyle alakalı. Ben aslında şehirleri birbiriyle kıyaslamayı çok sevmiyorum. Çünkü her şehrin tarihi, coğrafi konumu, her şehrin özellikleri, kültürel yapıları kendine ait. Bu yüzden çok kıyaslama yapmayı sevmiyorum. Ama benzer dedikleri noktalardan sadece kısaca bahsetmek istiyorum. Lizbon'da İstanbul gibi 7 tepe üzerine kurulu ve Lizbon'da da iki yakayı birbirine bağlayan Boğaz Köprüsü gibi bir köprü var. 25 Nisan Köprüsü. Onun dışında çok tarihi bir kültürü var. Çok güzel mahalleleri var. Dar sokaklarıyla gerçekten İstanbul'un sokaklarına benzer sokakları var. Ama tabii ki her iki şehrin de güzelliği, her iki şehrin de hikayeleri, yaşanmışlıkları bambaşka. Bence ikisini kıyaslamamak lazım ama benzer özellikleri bulunmuyor değil. Bunu da es geçemeyeceğim.
Büşra'nın da bahsettiği gibi birçok tepe var burada. Yani 7 tepe var İstanbul gibi açıkçası. Ve her tepede ya da yüksek alanda da seyir terasları yapılmış. Çünkü şehrin çok güzel bir manzarası var. Biz seyir terası olarak burayı tercih ettik. Neden? Çünkü burada fayans işçiliğinin 16. yüzyıldan beri burada yer aldığını duyduk. Özellikle de azul dedikleri mavi renk olan fayanslarla burası çok meşhur. Küçük bir bahçe yapmışlar. Çiçekler, manzara ve fayans işçiliği gerçekten çok keyifli bir seyir terası haline getirmiş. Özellikle bu saatlerde, gün batımına yakın saatlerde keyifli bir atmosfer sunuyor. Arkamda da var. Burada savaş hali tasvir edilmiş. İçerilerde, kenarlardaki fayanslarda çiçekler, ince işçilikler var. Çok keyifli bir ortam. Gelirseniz pişman olmazsınız. Güzel bir manzara eşliğinde seyahatinizi renklendirebilirsiniz.
Bahsettiği fayanslar da bunlar Ali'nin.
Evet.
Baiana volte ter aqui, Salvador de cá, Salvador dali. Maria pela mão de mestre Didi, no sol de escureceu, Tom estar ali. Thank you.
İnsanlar buraya gelmiş, yerleşmiş. Hem manzara hem müzik. Kalkmaz bunlar burada.
Aslında gösteriye gitmiyor olsaydık, vaktimiz olsaydı ben de biraz daha kalırdım.
Evet. Vakit geçirmek için çok güzel.
Şimdi Lizbon'un ünlü bir gösterisi varmış. Oraya gideceğiz. Manzaralı tepeden ayrılıyoruz. Yavaş yavaş oraya doğru yol alacağız ama yolumuz birazcık uzun. Aslında yakın da Lizbon bayır olduğu için biraz bayırdan ine ine gideceğiz ama bu mahalle zaten çok güzel.
Taşlar, yerdeki taşlar aşırı parlak ve kaygan. Böyle inerken böyle ufak ufak kayıyorsun sürekli.
Evet, o notu da vermiş olalım. Buraya kaygan, terlik, sandalet gibi şeylerle gelirseniz dikkat edin. Ya bayıldım ben bu tuktuklara.
Bence tramvay dışarıdan daha güzel görünüyor.
Evet, kesinlikle. Hani tramvay yolunu yürürsen keyif alıyorsun. Hem tramvayı da görüyorsun.
Evet, o nostaljik his yaratıyor sende. Tramvayın içi de güzel. Sokakları gezmek. Çünkü sokakları gezmek kolay tramvayla. Ama dışarıdan daha bir güzel görünüyor.
Lizbon Katedrali'nin önünden ufak bir bilgi vermek istiyorum. Bu katedral Lizbon şehrinin en eski katedrali. Bu 12. yüzyılda yapılmış bir katedral arkamızdaki, çok eski. 1755 yılında çok büyük bir deprem oluyor Lizbon'da ve maalesef bu katedral de çok büyük bir yıkıma uğruyor. O yüzden ciddi bir restorasyon olduktan sonra içine önemli kutsal emanetler de getirilip tekrar hayat kazandırılıyor. O yüzden içeriği ziyaret etmek isteyenler de ziyaret edebilir. Çok güzel bir görseli var. Tamamen böyle gotik, barok bir mimari söz konusu ve çok güzel de restore edilmiş. Hatta yanından geçerken ne kadar eski dedik. Gerçekten tarihine de baktığımızda 12. yüzyıldan kalma olduğunu gördük. Umarım beğenirsiniz. Zaten şehrin göbeğinde çok merkezi bir konum. Çok da güzel bir renk katıyor şehre. İsterseniz içine de girebilirsiniz. İçine girmeyecekseniz de kesinlikle gelin. Özellikle burada tramvayın çok güzel bir döndüğü bir viraj var. Fotoğraf için de çok güzel bir alan burası. Tramvay geçerken katedralle beraber müthiş bir görüntü oluyor.
Portekiz'e özgü olan Fado müziğini izlemeye geldik. Lizbon Fadosu ayrıca ünlüymüş. Çok güzel bir gösteri izlemeye geldik. Detaylarını içeride veririz. Şimdi kapıda biraz sıra var.
Evet.
Sırayı bekliyoruz.
Biz de çok merak ediyoruz. Çok detay bilmiyoruz ama bakalım.
Evet, ünlüymüş. Öğrendik ama detaylarını bilmiyoruz. Bakalım neler yaşayacağız.
Ha. Bu arada direkt Porto şarabını burada veriyorlar ve içeriye oturtuyorlar.
Evet, Porto şarabı ikramı vardı. Evet, girişte veriyor.
Evet. Hello.
Olá, boa noite.
Dos personas.
Obrigado. Thank you.
Bye. Hadi bakalım.
Vinho do Porto,
Sí.
Thank you.
Gracias.
Please have a seat in the front. We are full, it's better in front.
Yeah. Okay.
Have a nice trip. Thank you.
Thank you.
Nereye oturalım biz?
Ay, çok güzel ortamı var.
Şöyle kenara mı geçsek, buraya mı geçsek?
Çok tatlı bir ortamı var. Porto şarabı.
Porto şarabı zaten çok meşhur, dünyaca ünlü. Fakat biz o kadar detayını bilmiyoruz, araştırmadık da ama burada ikramlık verdiler.
Evet.
Tadalım.
Aha.
Çok farklı.
Çok güzel. Çok yoğun ama evet, aroması var.
Aroması var ya. Böyle çok güzel bir aroması var.
Çok enteresan. Güzel. Tadını beğendim.
Öyle standart ya da standarttan biraz farklı değil. Bayağı farklı bir kırmızı şarap.
Evet, ben bunu beklemiyordum. Ben normal bir şarap diye düşünmüştüm. Güzelmiş Porto şarabı.
Mutlaka Porto'ya da gideceğiz. Tabii ki.
Evet, Porto'ya gideceğiz.
Portekiz'e bu kadar yakınken Porto'ya da gideriz. Lizbon'la başladık. Bir Porto şarabını biraz daha araştırıp alırız.
Evet.
A rua estava deserta e até a lua discreta fingiu que não deu por nada. Sorrimos à despedida, como quem sabe que a vida é dor que a morte tem.
See, it's easy, okay? It's only this. And now stronger the last time. Por uma esperança perdida não passo na vida por um mau bocado. Se acaso a sorte o esqueceu, é fazer como eu. Deixo andar. All together now.
Şimdi Fado'dan çıktık. Bence güzeldi. Görülmesi gereken güzel bir etkinlik. Zaten ilk başta tarihini anlatıyor böyle kısa kısa videolarla. Hem Fado'nun nereden geldiğini, tarihini anlamış oluyorsunuz. Hem de size çok güzel bir gösteri yapıyorlar. Güzel bir şov yapıyorlar. Aynı zamanda size de Portekizce öğretecek kadar size de söyletiyorlar.
<laughs> Evet.
Size bir kelime veriyor. Siz onu söylüyorsunuz. Videoda da zaten gördünüz. Şarabı da çok güzeldi. Porto şarabını da çok beğendik. O yüzden ben beğeneceğinizi düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Ya ben de çok beğendim.
Bunu İspanya'da ilk flamenco izlediğimde de hissetmiştim. Müziğin ve o duygunun direkt şarkıyla, sahne sanatıyla insana geçtiği çok güzel bir ayrı bir etkinlik gerçekten. Buraya özgü olduğunu da çok hissedebiliyorsunuz. Yani sanki Portekizce anlıyormuşsunuz gibi o duyguyu direkt size veriyorlar. Çok eğlenceliydi ya. Çok keyifli bir akşam oldu. Karşıyım.
Öğlen yemeği yemedik. Akşam yemeğini de gösteri olduğu için yiyemedik. Sadece şarap ikram ettiler. Öğlen de tatlı yemiştik. O tıkadı zaten bizi. Şimdi akşam yemeği yemeye gidiyoruz. Çoğu yer 10'da kapandığı için 11'de açık olan bir restoran varmış. Puan da iyi galiba.
Puanı iyi. Umarım yer buluruz. O bakalım gidince göreceğiz.
Bulmazsak da kapısında yatarız, açız çünkü. Bu lüks tramvay. Sabah bindiklerimiz gibi değil.
Gece de ayrı güzel gözüküyor değil mi?
Evet.
Menüsüne bakalım.
Menüyü de göstermiş oldum. Restorana oturduk. Açlıktan ölüyoruz. Hemen menüden istediklerimizi seçeceğiz.
Evet, gerçekten bayağı açız bahsettiğimiz gibi.
Ali'ciğim. Evet, hemen seçelim. Dünkü yaptığımız hatayı yapmayalım. Buranın porsiyonları büyük. Dün geldiğimizde yani iki ayrı tabak söyledik ama devasaydı. Porsiyonları çok büyüktü, o yüzden bitiremedik. Ziyan oldu. Şimdi öyle yapmayalım.
Yok, kesinlikle öyle yapmayalım.
Bir tane ana menü, bir tane başlangıç alalım.
Öyle yapalım aynen. Şimdi ana menüde direkt dün de yemediğimiz sardunya, kızarmış sardunya, ızgara sardunya gibi düşünebilirsiniz.
Sardunya dediği de sardalya, kızarmış sardalya balığı önermişlerdi.
Evet. Ondan ana bir menü söyleyelim.
Yeah.
Sardinhas asadas. Yani. But without gas.
Where are you from?
Türkiye.
Turkey, Istanbul or hola, hello.
<laughs> Hola.
<laughs>
Where are you from?
İzmir.
Izmir. I've been Istanbul, born
İzmir, do you know? Ah, when have you ever been?
2 years before.
2 years ago. Okay.
Do you want the food together or separate? Together.
Together, share.
Together.
Yeah, my recommend go for one bread so you can take one portion bread.
Ha. Yes, okay. <laughs>
Sorry, I'm tired. Been work long day. But
Yes, you know.
No, no, no problem.
say hello to everyone.
Okay, <laughs> thank you, thank you.
<laughs> Thank you.
You can say merhaba Türkiye.
Merhaba Türkiye.
<laughs> Okay,
<laughs>
Forza Türkiye.
you're perfect.
Thank you, thank you.
Yeah.
Obrigado.
Hola Türkiye.
Hola Turkey. Turkey.
Vale, gracias.
Yalnız temiz ve sunumları güzel görünüyor.
Evet.
Gambaslara bak. Çok güzel görünüyor.
Bu yalnız tam hayal ettiğim gibi.
Sardalya bir tık daha küçük oluyor bizde ama bu bayağı iri.
Evet ama burada böyle.
Kızarmış sardalya mı? Sarımsaklı karidesimiz, normal haşlanmış patates.
Haşlanmış patates.
Gayet güzel görünen bir menü. Hadi o zaman tadına önce sen bak.
Hadi bakalım yiyelim. Bayağı iyi. Hem ızgara hem dolu dolu balık tadı geliyor yani çok güzel. Şöyle sosuna da bandım.
Evet.
Tamam.
Thank you.
Thank you.
Garson dedi ki karidesin sosuna banmak için ekmek de alın. Ekmek de getirdi. O zaman yemeğe devam edelim.
Balığın tadına bakacak mısın?
Uğraşmayayım dedim. Sen beğendiysen ben kesin beğenirim.
<laughs> Tamam o zaman. Hadi görüşürüz.
Karnımızı doyurduk, rahatladık. <laughs> Sonunda karnımızı doyurabildik.
Evet, gerçekten.
Gezmekten aç kalan biz varızdır herhalde. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Çok güzel yerler gezdik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Beğenmeyi, abone olmayı da unutmayın. Bizim için çok değerli. Yarın nereye gidiyoruz? Sintra'ya gidiyoruz. Masallar diyarından çıkmış gibi bir kasaba. Çok güzel manzaraları var. Hem çok güzel kaleleri var. Mükemmel yerler gezeceğiz. Sintra videomuzu da izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.